Kızlar, herkese merhaba. Bugün Chelsea'nin partisi için kıyafet seçiyoruz. Gelin bakalım ne seçsek. Acaba hangi elbiseyi giysem? Şunu mu giysem, bunu mu giysem acaba kızlar? Sizce hangisini giysem? Am, bilmiyorum ki Barbie. Biz de daha kıyafet seçimi yapacağız. Sen bak, senden sonra biz bakarız. Peki tamam. Ay, acaba şu maviyi mi giysem? Ya da şu çiçekli mi? Bu nasıl olur acaba? Ay of ya, düşürdüm işte. Neyse sonra kaldırırım. Chelsea, sen hangi renk giyeceksin? Ben de ona göre bir şeyler giyeyim. Bilmiyorum ki Barbie. Ama senin doğum günün. Ben çok kararsızım. Acaba ne giysem? Aa, buldum. Şu pembe elbisemi giyineyim. Ay, havalandım biraz ama kızlar. Ay alamadım ya. Şuradan şöyle yardımcı olur musun bana? Kızlar, beğendiniz mi? İşte bunu giyeceğim. Nasıl görünüyor? Güzel mi? Evet, çok güzelmiş. Hemen giyinip geliyorum. Şu askımı da şöyle koyayım. Ay bu elbiseden de çok sıkıldım ya. Ay yanlış elbise yaptım. Barbie ne yapıyorsun ya? Pardon kızlar. Şimdi bu elbisem için bir de ayakkabı bakalım. Hangi ayakkabıyı giysek acaba? Ay sanırım biraz kilo almışım kızlar. Bu bana olmuyor galiba. Ah, işte oldu. Saçlarımı nasıl yapsam acaba? Saçlarım da çok dağınık görünüyor. Kızlar nasıl görünüyorum? Güzel olmuş muyum? Şimdi hangi ayakkabıyı giyelim? Bu elbiseyle hangi ayakkabı olur? Şu beyazlıyı giyineyim mi? Görmek ister misiniz kızlar? Olur Barbie, bir giyin bakalım. Tamam, bir giyinelim.
Evet, işte giyindim. Nasıl oldu kızlar? Uyumlu oldu mu? Güzel görünüyor muyum? Bakın bakalım. Nasıl? Yoksa şu siyah mı giysem? Hangisini giysem acaba? Ben bir türlü karar veremedim. Bir de siyahı dene Barbie. Tamam. Ama siz, ama benim elbisem sanki biraz yazlık gibi. O yüzden bu açık daha güzel olacak. Bir de siz bakın bakalım. Nasıl görünüyorum? Evet kızlar. Nasıl oldu? Hangisi sizce? Ya Barbie, ben çok kararsız kaldım. Sen hangisini giymek istiyorsan onu giyin istersen. Siyah da çok güzel oldu, beyaz da. Hmm. Ben bence bunu giyineyim. Bu çok güzel oldu. Bakın. Beğendiniz mi? Evet, çok beğendim. Ya ben de ne giyeceğimi bilmiyorum. Bana da yardımcı olur musun? Sen kendin bak. Az önce sen bana yardımcı olmamıştın. Hadi ben gidiyorum. Sen kendin beğen. Evet kızlar. O Barbie hazırlandı. Şimdi sıra sizde. Şimdi hanginiz hangi elbiseyi giymek istiyorsunuz? Hmm, ben de hazırlanayım. Ben şu beyaz elbiseyi giyinebilirim. Altında kırmızı bir ayakkabı olsa güzel olurdu ama kırmızı ayakkabı yok dolapta. Hmm, çok kararsız kaldım ya. Acaba ne giysem? Şunu mu giysem acaba? Şunu giyineyim, bu çiçekliği giyineyim. Dur Barbie dur, ben sana yardımcı olurum. Gel bakalım. Bu elbiseden çok sıkıldım. Kızlar, ay bu bana çok yakıştı. Görünce çok beğeneceksiniz. <laughs> Ay Barbie çok güzel oldu. Bakar mısınız? Nasıl oldu? Şimdi ben ya mor giymem lazım ya turuncu ya da sarı. Çünkü benim elbisemde bu renkler var. Şu sarıyı giyineyim de biraz patlatsın. Tamam Barbie. Sana da bu sarı ayakkabıları giydirelim bakalım. Wow, harika oldu. Nasıl görünüyorum? Barbie, Çok güzel oldun. Sen de harikasın. Barbie partiye hazırsın. Kızlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.